İnternette karşılaştığım bir videoda iki tane genç kız önlerine bir çaydanlık almışlar ve diyorlar ki yapacağımız şey kesinlikle bir ritüeldir, büyü değildir. Biz yaptık, sonucunda gördük, sizlere de tavsiye ederiz diyerekten Allah'ın bir ismini çaydanlığa doğru okuyarak üflüyorlar. Akabinde de diyorlar ki ey falanca kişi bize geri dön, bize gel diyerekten erkek arkadaşlarının isimlerini zikrediyorlar. Ve diyorlar ki kesinlikle bu bir ritüeldir, büyü değil diyerekten yorum yapıyorlar kendilerince. Aslında bal gibi de büyü yapıyorlar. Konumuz ritüel. Sözlüklerde ritüel şöyle tanımlanmış. Tek bir insanın veya grubun üzerinde uzlaşarak simgesel anlam yükledikleri, belirli aralıklarla düzenli şekilde yapılan, değişmeyen davranışlarla gerçekleştirdiği sembolik eylemlerdir. Biyoenerjinin bir kolu olan pranik şifa benim ilk eğitim aldığım sahaydı. Pranik şifa eğitimlerine sabahleyin önce bir meditasyonla başlanıyordu. Yaklaşık 15 dakika süren bir meditasyon. Normalde meditasyon esnasında Om madrası söylenir, mantrası söylenir. Ama bizim İslam coğrafyasında bu uyarlanmış. 15 dakikalık bir ses kaydı yapılmış. Orada Om değil de Amin zikri yapılıyor. Ve bu şekilde gözlerinizi kapatarak işte uzaya çıkıyorsunuz, evreni tahayyül ediyorsunuz, enerji yüklediğinizi düşünüyorsunuz. Uzun bir 15 dakikalık bir meditasyon yapılıyordu. Akabinde de seansa başlanırken artık eğer Allah'a inanıyorsanız Allah'a, Tanrı'ya inanıyorsanız Tanrı'ya ya da evrene, her neye inanıyorsanız ona bir duada bulunuyorsunuz. Size şifa vermesini, şifa gücü vermesini talep ediyorsunuz. Ve sonra vereceği şifa için de teşekkür ediyorsunuz ya da şükrediyorsunuz. Akabinde seans başlıyor. Seans esnasında kişinin çakralarının üzerinde elinizi gezdiriyorsunuz. İşte 7 kere sağa ya da sola çevirerekten önce oradaki negatif enerjiyi alıp yanınızda bulunan tuzlu suya atıyorsunuz. Bilahare oraya tekrar ters yönde elinizi 7 defa çevirerekten enerji yüklüyorsunuz. Ama bu enerji yükleme esnasında zihninizde bir kısım renkler tahayyül ediyorsunuz. İşte pembe, kırmızı. Her bir rengin farklı tesirleri var. Bazı renkler psikolojik rahatsızlıklar için tesirli olduğuna inanılıyor. Bazı renklerin ise fiziksel hastalıklar için faydalı olduğuna inanılıyor. Ve bu işte renkleri yüklerken de aynı zamanda etraftaki ağaçlara, bitkilere bakıyorsunuz, çiçeklere bakıyorsunuz. Onlardan bir anlamda enerji emiyorsunuz. Aldığınız enerjiyi de o kişiye aktarıyorsunuz. Zaman zaman elleriniz ağırlaştığı zaman da ellerinizi alkollü bir suyla temizliyorsunuz. Fıs fıs yaparak temizliyorsunuz.
Aldığınız enerjiyi o tuzlu suya atıyorsunuz. Seans bittikten sonra da ellerinizi, hatta bütün bedeninizi tuzlu suyla ya da tuzla ovarak o negatif enerjiden temizleniyorsunuz. Seansın yapılmış olduğu odada işte renkli mumlar oluyor ya da mumlar oluyor. Ondan sonra işte kristal taşlar oluyor mesela. Onların da o odadaki negatif enerjiyi endiği ya da enerji yükselttiğine dair bir inanış söz konusu. Pranik şifada bunun gibi ritüeller olduğu gibi gerek Access Bar'da olsun, gerek Theta Healing'de olsun ya da bioenerjide veya diğer işte kuantum, alfa gibi diğer enerji türlerinde, enerji uygulaması türlerinde hepsinin farklı inanışları ya da ritüelleri vardır, söz konusudur. Ritüeller ne amaçla yapılır? Ritüeller huzursuzluğu giderme, aşkı yakalama, stresten kurtulma, huzura kavuşma, özgüven elde etme, bir işi başarma, bolluk, bereket çağırma, şans, başarı elde etme, nazardan korunma, eşyayı veya mekanı, evleri kötü enerjilerden temizleme, hastalık, kıtlık ve doğal afetlerden kurtulma gibi farklı gayelerle insanlığın var olduğu günden beri bir anlamda neler yapılmaktadır? Ritüeller yapılmaktadır. Ve her şifa uygulamasının kendine göre neleri vardır? Ritüelleri vardır. Değer vermiş olduğu, önemsediği ritüelleri vardır. Bu ritüeller tütsülerle yapılır, renklerle yapılır, taşlarla yapılır. Yahut da bitkilerle yapılır yerine göre, yağlar ile yapılır. Farklı materyaller, farklı malzemeler bu ritüeller esnasında kullanılabilir. Demiştim ki her şifa uygulamasının kendince önemsemiş olduğu, değer verdiği, olmazsa olmaz olarak düşmüş olduğu ritüeller vardır. Ama siz eğitimleri aşıp da zaman içerisinde profesyonelleştikçe bu ritüellerin o kadar da gerekmediğini görürsünüz. Artık o ritüelleri azaltırsınız, çoğaltırsınız ya da değiştirmeye başlarsınız. Zaman içerisinde kendi şifa sisteminizi kurarsınız ve bu şifa sistemleri böyle modern isimler alır. Geçmişin hani o işte tuz patlatan ya da ne bileyim kurşun döken, muska yazan teyzelerin ya da hocaların yerine bugün neler yer almaya başladı? Modern, aslında bir anlamda hocalık yapan şifacılar türemeye başladı. Bunların kendilerine göre neler vardır? Ritüelleri vardır. Ve zamanla kendi isimlerini oluştururlar. Bunlara böyle modern isimler verirler. İşte kuantum derler, alfa, beta, gamma gibi isimler verirler. Kozmos gibi isimler verirler. Sanki meselenin bilimsel bir yönü varmış ya da herkes bu sırlara eremezmiş. Bunlar atomlarla ilişkiliymiş gibi adeta ne yaparlar? Bir değer atfederler yapmış oldukları şifa sistemine.
Tabii dinin de kendine göre neleri var aslında bir anlamda ritüele benzer halleri var ki biz bunlara dinde ne diyoruz? Rükün diyoruz. Mesela namazın rükünleri var. Kıyam, rüku, secde, teşehhüd miktarınca oturmak ya da selam vermek ya da iftitah tekbiriyle başlamak gibi neler var namazın? Rükünleri var. Orucun rükünleri var. İşte iftar yapıyorsunuz, sahur yapıyorsunuz veya hac ve umrenin de rükünleri var. Kabe'nin etrafında önce selam vererekten Hacer-ül Esved'e başlıyorsunuz, tavaf ediyorsunuz, akabinde sayı yapıyorsunuz, şeytan taşlama ameli var, Arafat'ta bulunma gibi haller var, tıraş oluyorsunuz mesela. Ama ikisi arasında bir fark var. Dininkilere rükün diyoruz, diğerine ritüel diyoruz biz. Bu rükünlerden bir şeyler oldurma niyeti yok. Yani mesela şifayı olduracağınıza, bereketi getireceğinize, başarıyı elde edeceğinize, huzur yakalayacağınıza dair bir inançla yapmıyorsunuz bunlar. Bunları Allah'ın emri olması sebebiyle yapıyorsunuz. Bunlardan dünyalık bir gaye beklemiyorsunuz. Bunlardan ahirette elde edeceğiniz bir mükafatı, sevabı ya da cennet gibi bir karşılığı umuyorsunuz. Ama ritüelde ise öyle değil. Ritüelde kişi kendisinin bir şeyler yapabileceğine inanıyor. Yani bu ritüel yaptığı zaman mesela şifayı elde edebileceğini ya da şifayı verebileceğini, başarıyı elde edebileceğini, bolluk ve bereketi çağırabileceğini ya da davet edebileceğini gibi inançlara insan ne yapıyor? Bürünüyor. Peki bu ritüeller yaptığı zaman insanlar neden sonuç elde ediyor? Mesela enerji uygulamaları esnasında ya da bilinçaltı uygulamaları esnasında neden işte hasta olan kişiler iyileşiyor? Neden bu ritüeller yaptıktan sonra bolluk bereket geliyor? Benim bioenerji eğitimleri aldığım esnada bir bayan öğrenci daha vardı. Bu kişinin aynı zamanda bir çiçek dükkanı vardı. Bir müddet dükkanında işler oldukça düşmüş, kesatlaşmış bir anlamda yani. Ve bunu diğer bir hocasına sorduğu zaman o da demiş ki senin dükkanında çok fazla negatif enerji var. Sana bir tavsiyede bulunayım demiş. Ona büyükçe bir beyaz taş almasını, işte o taşa bir şeyler okumasını, ondan sonra dükkanının önünde bulunan ağacın dibine koymasını, yani açık bir şekilde koymasını söylemiş. Görünecek şekilde koymasını söylemiş. Diyor ki hocam diyor o taşı aldım, buldum, neyse getirdim oraya koydum diyor. Koymamla beraber taş diyor çat dedi diyor, ikiye yarıldı diyor. Ve o günden sonra benim diyor dükkanda işler açıldı. Demek ki diyor benim dükkanda ciddi bir nazar varmış, negatif enerji varmış. O taş onları emdi diyor. Evet, yapılan ritüeller sonucunda insanlar işte sevdiklerini kendilerine davet ediyorlar ya da rızık bollaşması yaşayabiliyorlar. İşlerinde açılmalar oluyor, şifa buluyorlar. Neden sonuçlara ulaşıyorlar? Bunu önce şu örnekten önce şunu okuduktan sonra açıklamak istiyorum. Barbara Ann Brennan Işığın Elleri kitabındaki Barbara Ann Brennan bu bioenerji uygulamalarında aslında idol bir isimdir. Kitabıyla dünyada en çok satan kitaplardan birisidir bu sektörde, bu alanda. Orada şöyle bir ifade kullanıyor. Diyor ki, şifaya hazırlık bölümündeki egzersizlerde anlatıldığı gibi enerjimi hızlı bir şekilde şapkalarımda toplarım. Yani orada hayal ediyor. Enerjisini şapkalarda topladığını hayal ediyor. Bunu yaparken birlik şuurundan ve evrensel ışık güçlerinden yararlanır. Fısıltıyla ya da yüksek sesle dua ederim. Birlik şuuru ve ışık güçleri, evrensel ışık güçleri. Hani benim yaşımda olanlar az çok bilirler. Çocukluğumuzda He-Man diye bir çizgi film vardı. Orada He-Man işte güç istediği zaman ne yapıyordu? Gölgelerin gücü adına diyerekten, yani Allah'tan değil, hani biz Bismillahirrahmanirrahim diyoruz, Allah'ın adıyla başlarım diyoruz ya, o da gölgelerin gücü adına diyerekten bizim kafamıza şirk düşüncesini o zamanlar aşılamıştı. Bunu söylemesiyle beraber He-Man'e müthiş bir güç akışı oluyor evrenden. Birdenbire az önceki o normal bir kişi olan He-Man birdenbire çok güçlü bir insana dönüşüyordu. Şimdi diyor ki Barbara Ann Brennan, bunu yaparken birlik şuurundan ve evrensel ışık güçlerinden yararlanır, fısıltıyla ya da yüksek sesle dua ederim. Birlik şuuru ve evrensel ışık güçleri adına sevgi, hakikat ve şifa için kanal olayım. Onların adına, yani birlik şuuru ve evrensel ışık güçleri şifa verecek. Bu da ona bir kanal olacağını düşünüyor. Bunu evrensel birlik, Tanrı, ışık, kutsalların kutsalı gibi kavramları kullanarak da yapabilirsiniz. Bakın burada Allah yok. Ama evren var, evrensel birlik var, Tanrı var, ışık var, kutsalların kutsalı var. Ve bunu yaptıktan sonra Barbara Ann Brennan mesela baktığı zaman kişinin bedeninin içindeki hastalığı görebiliyor. Karaciğerdeki lezyonu görebiliyor mesela baktığı zaman. Röntgen bir göze dönüşüyor gözü adeta. Ya da bunu yaptıktan sonra karşıdaki insana enerji verdiğini hayal ettiği zaman ya da enerji gönderdiğini düşündüğü zaman bir müddet sonra o insan iyileşmeye başlıyor. Neden iyileşiyor? Şundan ötürü iyileşiyor ya da şundan ötürü o çiçekçinin dükkanına bolluk ve bereket gelmişti. Ya da o kızların yapmış oldukları çaydanlık ritüelinden sonra sevdikleri kişi kendine gelmişti. Şundan ötürü. Şeytan sadece bir ritüel ister. Kişiye yardımcı olmak için. Şeytan kişiye yardımcı olur mu? Bal gibi de olur. Nasıl yardımcı olur? Mesela o kızlar çaydanlıkta bir ritüel yaptılar. Her ne kadar burada Allah'ın ismini zikretmiş olsalar dahi neticesinde İslam inancında böyle bir ritüel söz konusu mu? Değil. Ya da Peygamber Efendimiz'in sünnetinde böyle bir uygulama var mı? Sahabenin hayatında böyle bir uygulama söz konusu mu? Değil. Ne yapıyorlar? Bir kişinin iradesini etkileyerek onu kendilerine cezbetmeye çalışıyorlar. Burada her ne kadar Allah'ın ismini kullanıyorlarsa da aslında burada Allah'ın ismini zikretmeseler de her ne söyleseler yine o sonuca ulaşabilirlerdi.
Şirkin en kısa tanımı şudur. Şirk hak görünümlü batıldır. Yani şeytan bizim Müslüman coğrafyada bunu Allah'ın ismiyle yaptırıyor. Bizim o meditasyonda amin duasıyla işte meditasyon yapmamız gibi o prana şifa eğitimlerinde herkese onları da Allah'ın ismiyle yaptırıyor. Bir başkası bunu evren adına yapabilir, birlik şuur adına yapabilir. Neticesi itibariyle bir ritüel ortaya konuluyor. Biz o ritüel yaptığımız zaman artık ne yapmışızdır? Dinde olmayan bir bid'atı işlemişizdir. Hatta şirk bir yola girmişizdir. Şeytan bizim şirk yola girmemizle beraber ne yapar? Bize yardımcı olmaya başlar. O genç kızların talep etmiş oldukları delikanlının gönlüne şeytan fısıldıyor. Bir aşk duygusu veriyor. Bir elektrik aldırıyor adeta ona ve onu onlara yönlendiriyor. Onu onlara sevk ediyor. Büyü de böyle gerçekleşiyor aslında. Büyüde de şeytanın rolü var. Ya da işte Barbara Ann bir aran işte birlik şuurundan ya da evrenden istediği zaman karşıdaki insan neden iyileşti? Çünkü Allah'tan değil, şirk bir unsurdan, modern bir puttan istendi ya. Mekke'deki müşrikler diyorlardı ki, ya Muhammed biz Allah'a inanıyoruz ama Lat, Menat, Uzza gibi şu putlarımızı Allah ile aramızda bir aracı olarak kullanıyoruz. İşte şu puttan rızık istiyoruz, şu puttan şifa istiyoruz, şu puttan da bereket istiyoruz diyerekten o putları Allah ile aralarında bir aracı olarak kullandıklarını söylüyorlardı. Neticesinde onların da ticareti yürüyordu, onların da hastaları iyileşiyordu. Benim şeytanla alakalı ilk çekmiş olduğum 3 tane video var. O videolarda günahlar sebebiyle bedene giren şeytanın nasıl fiziksel hastalıklar meydana getirdiğini, psikolojimizi nasıl bozduğunu, psikolojik rahatsızlıklara nasıl sebebiyet verdiğini, ailevi problemleri nasıl oluşturduğunu, bereketi nasıl kestiğini, karakteri nasıl etkilediğini uzun uzun anlatmıştım. O videoları seyrederseniz meselenin mantığını daha iyi anlayacaksınız. Günahlar sebebiyle bedene girmiş olan şeytan ne yapıyor? Bizim batıl bir yöne gitmemizle ya da batıl bir yola sapmamızla beraber, şirk bir yolda ilerlememizle beraber bir geri çekilme yapıyor adeta. Bizde oluşturmuş oldukları problemi geriye çekiyor şeytanlar. Ve biz diyoruz ki ben o ritüel yaptıktan sonra, işte sünnette olmayan şu uygulamayı yaptıktan sonra, bu şifa uygulamasını yaptıktan sonra iyileşmeye başladım. Benim psikolojim daha düzeldi. Ondan sonra hayata bakış açım daha olumlu hale geldi. Yoga yapınca, meditasyon yapınca daha sakinledim, daha dinginleştim diyerekten ne yapıyoruz? Bu şirk unsuru çok ciddi anlamda benimsiyoruz. Hatta bu şirk unsurun toplumda reklamlarını yapmaya başlıyoruz. Ve bu şekilde kendi elimizle dinimizi tahrip etmeye başlıyoruz. Ya dinimizle alakalı şüpheler girmesi için şeytana bir anlamda kalbimizde, kafamızda yer açıyoruz. Hasılı her batıl unsur kimin hoşuna gider? Ancak ve ancak şeytanın hoşuna gider. Peki o çiçekçi bayan oraya taşı koyunca neden oraya dükkanına bir müşteri gelmesi oldu ya da rızkı arttı güya?
Çünkü şeytan insanlara tesir ediyor zihinlerine. Diyor ki falanca yerdeki çiçekçiden al. Onu ara. Oraya git diyerekten ona yönlendiriyor özellikle. Ve bu da diyor ki ha ben bu işte ritüel yaptıktan sonra, taşı oraya koyduktan sonra benim üzerimdeki nazar kalktı. Günahından bilmiyor artık yani. İşlerinin kesatlaşmasını günahından bilmiyor, faiz kullanmasından bilmiyor ya da Allah'ın yolundan yüz çevirmesinden bilmiyor. Nereden biliyor? Nazardan biliyor. İşte falanca kişi benim dükkanıma bir nazar etti. O günden sonra benim işlerim durdu. Halbuki kendi aldığı bir faiz var. Annesinin babasının duasını almamak var yerine göre. Artık günahtan bilmiyor. Nereden biliyor meseleyi? Nazardan biliyor. Nereden biliyor meseleyi? Batıl yollardan biliyor, negatif enerjilerden biliyor ve bu şekilde o ritüellere dört elle sarılaraktan bir anlamda Yahudileşme ve Hristiyanlaşma sürecine giriyoruz kendi içimizde. Elimizle, kendi elimizle dinimizi tahrip ediyoruz. Kendi dinimize olan inançlarımız adım adım sarsılmaya başlıyor. Hasılı her türlü ritüel bir büyücülüktür ve büyücülük de İslam'ın haram kılmış olduğu 7 günahtan birisidir.